Hoş geldiniz.
Merhaba. Seni gördüm. Çok sevindim. Ve illerde ve ilçelerdeki sivil toplum kuruluşlarıyla bir araya geldik. Engellilerle bir araya geldik. Ve sorunlarını, yani biz kendi politikalarımızı nasıl yapabiliriz, ne yapabiliriz diye çözümlerini de sizlerden istedik. Onun için soruyorum.
Evet,
Büyütürken ne istiyordun acaba? Biz kendi politikalarımızı nasıl yapalım? İhtiyaç nedir diye. Zaten birçok sorunun cevabını bulacaksınız. Ama bir kaynaştırma eğitimi derken mesela bu kaynaştırma eğitiminin bu şekilde olduğunu ben bugün sizlerden öğrendim. Aslında adının eğitim olmayıp da bunu konuştukça çıkıyor ortaya sıkıntılar.
Çok faydalı oldu.
Şimdi tabii bunu soracağız dönünce. Yani bunu bir şekilde milli eğitime soracağız. Neden böyle bir şey yapılıyor diye. Bakalım ne cevap gelecek. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Hülya Güven. Engellilerle ilgili çalışmalarımız özellikle Cumhuriyet Halk Partisi içinde çok yoğun olmakta. Ve Sayın Kılıçdaroğlu bu konuya çok hassas olduğu için genel merkezimizde Engelliler Üst Kurulu kurulmuştur. Yakup Akkaya'ya bağlı olmak üzere genel başkan yardımcımız. O çerçevede engellilerin sorunu gerçekten çok büyük olduğunu görüyoruz ama bu sorunları hani kağıt üstünde ya da masada oturarak saptamanın çok anlamsız olduğunu gördük. Ve il il dolaşarak illerdeki örgütlerimizle birlikte mevcut bizim belediye başkanlarımızla birlikte sivil toplum kuruluşlarıyla bir araya geldik. Engellilerle sivil toplum kuruluşları da kendi üyelerini davet ettiler. Onlarla birlikte sorunlarını saptadık. Ama ne gördük biliyor musunuz? Karadeniz bölgesiyle Akdeniz bölgesinin engellilerle ortak sorunları var ama iklim koşulları nedeniyle veya doğa nedeniyle sorunları farklılaşıyor. Hatta buna bilgi görgü de katabiliriz. Şöyle ki deniz kenarına, Karadeniz bölgesinde deniz kenarına ulaşılabilmesi için insanların otoyol geçiyor çünkü. Bir geçit yapılmış, üst geçit. Bir tarafından engellilere göre uygun olsun diye rampası yapılmış ama öbür tarafı, karşı tarafı merdivenle bitiyor.
<laughs> Bunları da görüyorsunuz. Tabii bunları düzelttirmek için de uğraşıyoruz. Gerekirse meclise taşıyoruz. İller arasında da farklılığı gördük ama ortak olan tüm engellilerimizin bir eğitim çözülememiş. Bunu burada da gördük zaten, burada da gördük. İkincisi sağlık sorunları ve bir engelli kadın arkadaşımız protez takıyor. Diyor ki bu protezim devlet ödemiyor çünkü çok az para veriyor. 5 kilo diyor. Bu 5 kiloyla ben yürüyemiyorum diyor. Yaşlanınca ne olacağım diye soruyor bize. Yani bunlar yurt dışında televizyonlarda görüyoruz. Bir ayakları olmayan bir engelli genç kadın bir gardırobu açıyor. Çeşitli boylarda <laughs> ayaklar, protez ayaklar. Canım diyor, uzun boylu olmak isterse uzun olanı takıyorum. Hem biraz kısa olsun istersem kısa bacak takıyorum diye bunu artık özelleşmiş ve kişiselleşmiş, yadırganmıyor. Neden bizim ülkemizdeki tüm engelli yurttaşlarımız onlarla aynı düzeye gelmesin? Bu soruyu soruyoruz biz kendimize ve bunun için de uğraşıyoruz. Uğraşmamıza da hep beraber örgüt olarak, Cumhuriyet Halk Partisi olarak belediyelerimizle birlikte devam edeceğiz.
Sağ olun hocam.